Evet, bugün 5 Ocak 2014. Yılın ilk ve son avına geliyoruz. Geldik. Korkuteli İmecik köyünden yaylaya doğru çıktık. Şu anda kar yağmış gördüğünüz gibi. Ne güzel. Evet. Şu anda av yapıyoruz. Karda yürüyoruz. Kar sesleri ne güzel. Katır kutur. İmecik Dağları gördüğünüz. Şu anda İmecik köyündeyiz. Evet. Güzel spor yaptık bugün. Karşı dağlar gördüğünüz gibi. Ne güzel. Gerçekten bembeyaz.